Merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı dersimizde sizlerle iki eksenli gerilme durumunu inceleyeceğiz. Evet, gerilme tansörü dediğimiz olay, evet, iki eksen olduğu için gördüğümüz gibi x ekseni normal gerilmesi, y ekseni normal gerilmesi, e, x y düzlemindeki kayma gerilmesi ve y x düzlemindeki kayma gerilmesi. Tabii ki ne diyoruz? Simetri koşulu olacağından dolayı şu ikisi simetri koşulunu sağlayacağından dolayı kayma gerilmeleri tau x y ve tau y x arkadaşlar birbirlerine eşittir diyoruz. Evet, geçecek olursak dönüşüm bağıntılarına bakalım hemen iki eksende. Evet arkadaşlar, şekil üzerinde görüyoruz ki sigma y, y düzlemindeki kayma gerilmemiz, sigma x, x kayma, pardon özür diliyorum, düzeltiyorum. Sigma y, y düzlemindeki normal gerilmemiz, sigma x, x düzlemindeki normal gerilmemiz ve tau x y kayma gerilmemizle tau y x kayma gerilmemizi görüyoruz. Diyoruz ki bu üçgeni ikiye bölmüşüz. Üçgenin bir tanesini alıp şöyle üstten baksak ne olur? Evet, gördüğümüz gibi teta açımız var. A, A B C köşesi. Şu A B C üçgenine tepeden bakıyoruz. Sigma x bu şekilde etkiliyor. Tau x'e aşağı doğru. Tau y x aynı şekilde <clears throat> tau x y'ye doğru. Sigma y aşağı doğru ve sigma ile teta normal gerilmemizde kayma gerilmemizi görüyoruz ve onların bileşkesi olan P kuvvetini şeklimizde görüyoruz. Buradaki teta açısını buraya taşıyoruz arkadaşlar. Evet, devam edecek olursak dönüşüm bağıntılarımıza. Evet, gördüğünüz gibi burada X Y düzlemi var, bir de N T düzlemi var. Demiş ki toplam normal düzlem bu, biliyorsunuz. Normal düzlem var. Normal düzleme göre toplam normal düzlem eşittir sıfır ise. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Toplam normal düzlem eşittir sıfır ise, evet, sigma çarpı A C demiş. Bakın sigma'nın etkilediği yüzey neresi? A C yüzeyi arkadaşlar. Sigma çarpı A C. O nereden geliyor arkadaşlar? Hemen şöyle size açıklayayım basitçe. Sigma çarpı A C'yi neden yazdık diyebilirsiniz. Arkadaşlar burada kuvvet diyor değil mi? Biz gerilmeye ne demiştik arkadaşlar? Toplam kuvvet, yani kuvvet bölü birim alana etkiyen kuvvet değil mi? Kuvvet bölü alan demiştik. Peki kuvvet o zaman buradan ne çıkar arkadaşlar? Sigma çarpı alan çıkar değil mi? Burası için alan, alan A C, yani sigma için, bu sigma için alan A C çarpı, yani etkileyen yüzey çarpı kalınlıktır. Kalınlık bizim için önemi yoktur arkadaşlar. Etkisi yoktur. Onu zannedersem ispatlamıştık ya da ispatlamaya gerek yok. Şöyle bahsedeyim. Her hepsinde kalınlık olacağı için kalınlığın bir önemi yoktur arkadaşlar. Kalınlık sadeleşecektir zaten. O yüzden diyoruz ki biz toplam kuvveti belirtirken Sigma yani gerilme ve sigma tau olur. Bu normal gerilme olur, kayma gerilmesi olur. Gerilme çarpı e, gerilmenin etkilediği yüzeydir arkadaşlar. Formüllerimizi bu şekilde uygulayacağız. Evet. Bir sonraki e, örneklerde göreceğiz. Orada formüllerden örnekleri çözüyoruz ama ben toplam fx ve toplam fy'den çözme yöntemini de size göstereceğim orada arkadaşlar. Hangisi işinize gelirse oradan uygulayabilirsiniz. Evet. Devam edelim dilerseniz. Gördüğümüz gibi arkadaşlar e, sigma çarpı A C demişiz. Artı yönde. Bu yön artı alıyoruz. Eksi yönde sigma x çarpı kosinüs teta. Neden kosinüs teta arkadaşlar? Sigma x'in hangi bileşenini alacağım? N düzlemine olan bileşenini alacağım. Şu aradaki açı teta çıkıyormuş. Onu sağlarsınız. O teta bileşeni o, o şekilde ise nedir bileşen? Sigma x çarpı kosinüs teta'dır arkadaşlar. <clears throat> Daha sonrasında şöyle bir bileşen daha vardır. O da t yönündedir. O da ne olacak? Sigma x çarpı sinüs değil mi arkadaşlar? Sinüs teta olacaktır diyoruz. Evet, sigma x çarpı kosinüs teta çarpı etkiyen yüzey A B yüzeyi A B demiş. Daha sonra tau, tau x y çarpı sinüs teta. Bakın onu yanlış yapmış. Tau x, x y çarpı sinüs teta. O sinüs teta aslında parantez şurada olacaktı arkadaşlar. Tau x y'ye bakıyoruz burada. Onu biz nereye taşıyacağız arkadaşlar? Normal. Normal yüzeye taşıyacağız arkadaşlar. <clears throat> Normal yüzeye taşıyabilmemiz için normale olan bileşenini hangi şekilde e, formülden teta'yı taşıyaraktan yaptığımızda sinüs teta bileşeni oluyormuş. Eksi oluyor arkadaşlar. Normalin zıttı yönde çıkıyor. Şu şekilde iki bileşeni ayırırsak teta şu arada kalıyormuş. Evet, burası tau x'e çarpı kosinüs bileşeni. Burası da sinüs bileşeni olacak arkadaşlar. Tau x'e çarpı sinüs teta çarpı etkiyen etkiliği, pardon şu an tau x'e yapıyoruz. Ben tau y x'e anlattım size. Tau x'nin etkiliği yüzey arkadaşlar. Onu da şu şekilde ayırırız. Tau x'yi iki bileşene. Teta burada oluyormuş. Burası kosinüs bileşeni, burası sinüs bileşeni. Etkiliği yüzey neresi tau x'nin? A B yüzeyi arkadaşlar. A B yüzeyi diyoruz. Evet. Devam edecek olursak tau y x çarpı kosinüs teta arkadaşlar. Tau y x çarpı kosinüs teta. Evet, şu yüzeyi görüyoruz. Tau y x çarpı kosinüs teta çarpı etkiyen, yani gerilmenin etkiliği yüzey kosinüs bileşeninin gerilmenin B C yüzeyi. Şu alt yüzeyi arkadaşlar.
Tau Y X'in şu kayma gerilmesinin etkili yüzeydir diyoruz. Evet, son olarak eksi yönde tekrardan arkadaşlar <clears throat> normale göre eksi yönde sigma y çarpı sinüs teta çarpı B C. O da B C kenarına etkiyor diyoruz arkadaşlar. Evet, buradan e, çıkarımlarını yapacağız. <clears throat> Şöyle diyebiliriz. E, sıfıra eşitmiş. Daha sonra aynı şekilde T'ye göre alırsak arkadaşlar, bunları da siz bulursunuz. Hızlıca geçeceğim. Tau çarpı A C, sigma x çarpı sinüs teta çarpı A B, tau x y çarpı kosinüs teta çarpı A B, tau y x çarpı sinüs teta çarpı B C ve sigma y çarpı kosinüs teta çarpı B C. Bu, bu yöntemi hızlıca geçiyorum. Çünkü arkadaşlar biz sorularda genellikle ya formülden çözeceğiz ya da N ve T düzlemine göre değil arkadaşlar. X ve Y düzlemine, toplam X toplam Y'ye göre sorularımızı çözeceğiz. O yüzden bu yöntem üzerinde fazla durmayacağım. Yine de sorularınız olursa eğer videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz diyorum. Evet, devam ediyorum sayfama. Temizleyeyim sayfamı. Burada yeterince oyalandık. Evet. A C'ye bölersek her tarafı A C'ye böldükten sonra kosinüs teta'nın A B bölü A C, sinüs teta'nın B C bölü A C olduğunu göz önünde bulundurarak, bulunduraraktan evet, dönüşüm bantlarımızı bu şekilde sadeleştiriyoruz. Bakın arkadaşlar, tek eksenli gerilme durumunda iki tetalı formülleri ezberleyelim demiştik. Tetalı formülleri genelde kullanmıyorduk ama burada tercihi siz kendiniz yapabilirsiniz. İster teta, ister iki tetalı formülü, birazdan iki tetalı formülleri göreceğiz, ezberleyin. Hangisi işinize geliyorsa, hangisi size kolay geliyorsa, hangisini ezberlediyseniz e, onunla soruları halledebilirsiniz. Eğer ben formül ezberleyemiyorum, formüller benim aklıma aklımda yer etmiyor diyorsanız, aklımda tutamıyorum, sınavda karıştırıyorum diyorsanız, dediğim gibi bir soru üzerinden toplam fx, toplam fy yöntemini göstereceğim. Dilerseniz hiç formül kullanmadan, ama bakın sigma ve tau'yu hesaplamak için sadece hiç formül kullanmadan sigma ve tau'yu hesaplayabilirsiniz. Daha sonrasında ama sigma bir iki, birazdan asal gerilmeleri göreceğiz arkadaşlar. Asal gerilmelerle e, iki fi sıfır açısını hesaplamayı öğreneceğiz. iki fi sıfır yani asal doğrultman dediğimiz e, formülleri bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi sigma ve tau, yani bunları hesaplamada ister teta formülü, ister iki teta formülü, isterseniz formül bilmenize gerek yok. Evet, dönüşüm bantlarını sadeleştirdikten sonra formülümüz şu şekilde çıkmış. Sigma eşittir sigma x çarpı cos kare teta artı sigma y çarpı sin kare teta artı iki tau xy çarpı sinüs teta çarpı kosinüs teta.
Aynı şekilde tau eşittir eksi parantez içerisinde sigma x eksi sigma y parantez kapattık çarpı sinüs teta çarpı kosinüs teta artı tau x y çarpı parantez içerisinde kos kare teta eksi sin kare teta şeklinde oluyor.